Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5 yayınlarının TYT genel denemesinden güzel sınav ayarı bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Bir video izleme platformunda kullanıcıların abone olabileceği bir video kanalı olan Fatih, paylaştığı bir videonun istatistiklerini incelediğinde kanal abonelerinden sadece %40'ının videoyu beğendiğini görmüş ve kalan abonelerinin her birinin videoyu beğenmesi durumunda videonun beğeni sayısının %50 oranında artacağını hesaplamıştır. Buna göre videoyu beğenen ve kanala abone olmayan kullanıcıların tamamı Fatih'in kanalına abone olursa kanalın abone sayısı yüzde kaç artar diye sorulmuş. Çok sıkıntılı bir soru değil ama tam sınavın ayarında bir soru olduğunu düşünüyorum. Gelin şöyle bir çözüm yapalım. Farklı yollardan da başlanabilir sorunun çözümüne ama bizim çözümümüz şöyle olsun. Yüzde hesabını rahat yapmak adına Fatih'in kanal abone sayısını 100A olarak almış olalım. Video yüklendiğinde abone olup beğenenlerin dışında, bu videoyu abone olup beğenenlerin dışında abone olmadan beğenenlerin sayısında %50'sini hesaplamak rahat olsun diye %50'de 50 bölü 100'den 1 bölü 2 olduğu için 2x olarak almış olalım. Yani bu 2x video yayınlandığında abone olmadığı halde videoyu beğenen kişilerin sayısı olacaktır arkadaşlar. Normalde ilk durumda abonelerin %40'ı beğenmiş. 100 üzerinden yüzde hesabı yapmak kolay oluyor. 100'ün %30'u 30, 100'ün %40'ı 40, 100'ün %50'si 50 gibi düşünürsek 100A'nın %40'ı da bize 40A'yı verecektir. Yani ilk durumda beğenenler 40A kişidir. Bu durumda 100A eksi 40A'dan beğenmeyenlerin de 60A kişi olduğunu unutmayalım. 40A'nın üstüne bir de 2x tane abone olmayıp beğenenler geldi. Yani ilk durumda toplam beğeni sayısının bu olduğunu söyleyebiliriz. İşte bunun üstüne en başta abone olup da beğenmeyenler de bu videoyu beğenirse, ki bu ekstradan 60A'lık beğeni demektir. En baştaki duruma göre toplam beğeni sayımız yüzde kaç artıyormuş arkadaşlar? %50 artıyormuş. Bu durumda 60A'nın ilk durumdaki beğeni sayısı olan 40A artı 2x'in %50'si yani yarısı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman 40A artı 2x'in yarısını hesapladığımızda, yani bunu %50 ile 1 bölü 2 ile çarptığımızda bize 60A'yı vermesi gerekir. Buradan 20A artı x eşittir 60A'dan x değerimiz 40A olarak gelmiş olur. Bizden ne isteniyor? Fatih'in kanalına abone şey demiş şurada. Videoyu beğenen ve kanala abone olmayan kullanıcıların tamamı. Yani 2x'ten bahsediyor arkadaşlar. Ki x'imiz 40A ise bu bize 80A'yı verecektir. İşte bu kullanıcıların tamamı Fatih'in kanalına abone olursa kanalın abone sayısı yüzde kaç artar? Zaten abone sayımız 100A'ydı. Bunun üstüne 2x'lik yani 80A'lık bir abone daha gelirse 80A 100A'nın %80'i olduğundan ilk durumdaki abone sayımızın %80 artacağını, doğru cevabında E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. 3-4-5 yayınlarının AYT denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. 0'dan 1'e 2x artı a dx integrali 0'dan 20'ye x çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı nokta nokta x eksi 20 dx integraline eşittir. Buna göre a değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Daha önce böyle bir soru çözmüş olabilirsiniz. Doğrudan çözüm aklınıza gelebilir. Ama ben şuradan yorumlamak istiyorum. Böyle bir soruda bakın burada çok fazla çarpan var. Belli ki bir şeyler birbirini götürecek, basit bir şey kalacak diye düşünebiliriz. Şöyle bir değişken değiştirmesi yapalım. Mesela burada alt sınır 0, üst sınır 20 ya. Şurayı biz x eksi 0 gibi düşünmüş olalım. Burayı da x eksi 20 gibi düşünelim. Bakın alt sınırı burada, üst sınırı da burada görüyoruz. Gelin bunların orta değeri, yani 0 ile 20'nin tam ortasındaki değer olan 10 üzerinden bir değişken değiştirmesi yapalım. Yani biz burada ne demiş olalım arkadaşlar? Şöyle bir değişken değiştirmesi yapalım. Hani burası x, x eksi 1, x eksi 2 diye gider ya. Dikkat ediyorsanız 0 ve 0 başta 20 sonda olduğu için tam ortadaki değer x eksi 10 olarak gelecektir. Yani burada 21 tane çarpan var. O zaman biz bir ortadaki değer olan x eksi 10 üzerinden bir değişken değiştirmesi yapalım. X eksi 10 eşittir u diyelim. Diferansiyel hesabımızdan da dx eşittir du'yu elde etmiş olalım. Burada x eksi 10 u ise şuradaki x'in yerine u artı 10'un geleceğini, x eksi 1'in yerine u artı 9'un geleceğini, x eksi 2'nin yerine u artı 8'in geleceğini, tam ortadaki x eksi 10'un yerine u'nun geleceğini, daha sonra x eksi 19'un yerine arkadaşlar u eksi 9'un, x eksi 20'nin yerine de u eksi kaçın geleceğini söyleyebiliriz? 10'un geleceğini söyleyebiliriz. Sınırlara baktığımızda x yerine 20 yazarsak bu 20 10'a, 0 yazdığımızda burasının da kaça dönüşeceğini görebiliriz. Eksi 10'a dönüşeceğini görebiliriz. O zaman şuradaki integralimiz aslında eksi 10'dan 10'a ilk terimimiz ne olacaktır? U artı 10 çarpı bir sonraki u artı 9, bir sonraki u artı 8 nokta nokta ortada bir u'muz kalacaktır. Devam ettiğimizde şuradaki x eksi 18'i düşünürsek o da bize u eksi 8'i, x eksi 19 u eksi 9'u, x eksi 20 de u eksi 10'u vermiş olacaktır. Dx'in zaten du geldiğini görüyoruz. Bakın bu integralde simetrik sınırlar elde etmiş olduk. Simetrik sınırlar geldiğinde çift fonksiyon ya da tek fonksiyon arıyorduk integralde. Burada da öyle bir şeye odaklanabiliriz diye düşünüyorum. Örneğin ben burada u artı 10'u ve u eksi 10'u çarparsam bu çarpım bana neyi verecektir? U kare eksi 10'un karesi, yani u kare eksi 100'ü vermiş olur. Buradaki u artı 9 ile u eksi 9'u alırsam bu çarpım bana u kare eksi 81'i verir. Bu şekilde ilerlediğimde bundan bir sonraki u kare eksi 64 diye gelir arkadaşlar. U eksi 1 ile u artı 1'in çarpımından u kare eksi 1 gelmiş olur. Şurada u'nun tek başına kaldığını söyleyebiliriz. 21 terim vardı. İkili ikili gruplayınca şunlardan 10 tane gelir. U da tek başına kalır. Buraya yine du yazarız. Sınırlarımız da eksi 10'dan 10'a gelmiş olur. Dikkat ediyorsanız u kare eksi 100 çift fonksiyondur. U kare eksi 81 çift fonksiyondur.
Buradaki 10 tane çarpanın her birinin çift fonksiyon geleceğini söyleyebiliriz. 10 tane çift fonksiyonun çarpımı da yine bize bir çift fonksiyonu verir. Ama bunu tek fonksiyon olan u ile çarptığımızda çift çarpı tekten biz burada tek bir fonksiyon elde etmiş oluruz. Elde ettiğimiz bu tek fonksiyon simetrik sınırlar arasında olduğu için arkadaşlar buranın sonucunun kaç çıkması gerekir? 0 çıkması gerekir. Demek ki sağ tarafta verilen şu integral aslında kaça eşittir? 0'a eşittir. Demek ki sol taraftaki integralin de 0 gelmesi gerekir. O zaman şuradaki integralin sonucunun 0 geleceğini düşünerek bence a'yı bulabiliriz. Ne yapalım burada arkadaşlar? İntegre edelim. 2x'in integralinden x kare gelsin. Buradan da ax gelmiş olsun. Sınırlarımız 0'dan 1'e deyip bunu 0'a eşitleyelim. X yerine 1 yazacağız. 1 artı a gelecek. 0 yazınca zaten 0 geliyor. O zaman 1 artı a eşittir 0'dan a'mızı eksi 1 olarak bulalım. Doğru cevap da C şıkkı gelmiş olsun arkadaşlar.